Merhaba sevgili izleyiciler. Maide suresi 77. bölüm 89. ayetin tefsiri. Sözlükte yemin, sağ taraf, sağ el, güç, ahit, anıt gibi manalara gelir. Dini terim olarak yemin, bir kimsenin bir işi yapıp yapmayacağına dair sözünü veya bir konuda verdiği haberin doğruluğunu Allah'ın adını veya bir sıfatını anarak güçlendirmesini ifade eder. Kefaret ise örtücü, gizleyici anlamlarına gelir. Dini bir terim olarak kefaret, kişinin dine yapılmaması gereken bazı işleri yapması sebebiyle Allah'tan bağışlama dileğinde bulunmak amacıyla yerine getirdiği hem ibadet hem dini ceza özelliği taşıyan bir onarma eylemini ifade eder. Kişinin dini hayatının yanı sıra yargılama hukukunda da bir ispat vasıtası olarak yeminin önemli bir yeri vardır. Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber'in hadislerinde yeminin değeri ve sonuçları üzerinde önemle durulmuştur. Bunlardaki ana fikir şudur: Allah'ın adı kötü işlere vasıta kılınmamalıdır. Kasıtsız yapılan yeminlerden ötürü sorumluluk yoktur. Kasıtlı olarak yapılan yeminlerde dinin yasakladığı bir iş söz konusu ise bozulmalı. Böyle değilse yeminlere sadakat esas olmalı ve hangi sebeple olursa olsun yeminin bozulması halinde bağışlanmaya vesile olması için belirli bir kefaret ödenmelidir. Kur'an'ın yemine çok önem vermiş olması İslam bilginlerini de bu konuyu üzerindeki titizlikle durmaya sevk etmiş. Fakat zamanla bu ve benzeri meselelerdeki aşırı varsayımcı yaklaşımlar değişik hile yollarına sapma sonucunu doğurmuş. Gerek teori düzeyinde gerekse pratik hayatta dinimizin amaçlarıyla asla bağdaşmayan düşünce ve eylemler dinin bir parçası gibi görülür hale gelmiştir. Oysa toplumu dini konularda aydınlatmakla yükümlü olan kişiler şu hususları vurgulayarak insanları bilgilendirirlerse bu olumsuzluklar asgari düzeye indirilebilir. A. Yemin çok ciddi bir beyandır.
Kasıtsız olarak yapılan yeminlerden ötürü Allah katında sorumluluk yoksa da bu konudaki yersiz ağız alışkanlığı yeminin ciddiyetini zedeler. Şu halde olur olmaz durumlarda yemin sözcüklerini telaffuz etmekten kaçınılmalıdır. B. Yalan yere yemin etmenin sorumluluğu çok ağırdır. İmam-ı Şafii'ye göre bu tür yemin içinde kefaret ödenmelidir. C. Bir kişi yapıp yapmamakla ilgili olarak yemin edilmişse, bir işi yapıp yapmamakla ilgili olarak yemin edilmişse, buna olabildiğince sadakat gösterilmeli. Fakat bundan dinin onaylamadığı bir sonuç doğuyorsa yemin bozulmalıdır. D. Bozulan yeminden ötürü bu ayette açıklandığı biçimde kefaret ödenmelidir. E. Yemin ifadelerinden lafızca yorumlarla zorlanmış sonuçlar çıkarmaya çalışılmamalı. Bu konuda niyetin esas olduğu dikkat edilmelidir. Ayette bunun da kefareti ailenize yedirdiğinizin ortalama seviyesinden 10 fakire yedirmek yahut onları giydirmek ya da bir köle azat etmektir. Köle azat etmektir. Buna imkan olmayan ise 3 gün oruç tutmalıdır buyrularak yemini bozmanın kefareti iki ihtimale göre düzenlenmiştir. Birinci ihtimal belirli bir maddi güce sahip olanlarla ilgili olup burada fıkıh üslubu bilgililerinin muayyer vacip adını verdikleri bir görev türü söz konusudur. İslam'da yapılması zorunlu olan görevler, vacip, farz, genellikle tek tip olarak belirlenmiş olup buna da muayyen vacip denir. Fakat muhtemelen insan idare ve eğitiminde denetimsiz, determinist bir anlayışın hakim kılınmaması ve göreve muhatap olan çevredeki düzeni ihlal etmeyen durumlarda yükümlüye seçim imkanı verilmesi gerektiğinde dikkat çekilmek üzere dinen yapılması zorunlu bazı işler bile yükümlüye seçim hakkı tanımıştır. Burada bu tür bir görev örneği yer almaktadır. Maddi imkana sahip olan yükümlü 10 fakiri doyurma, 10 fakiri giydirme, bir köleyi özgürlüğüne kavuşturma seçeneklerinden birini yerine getirerek görevini yapmış sayılacaktır.
Kişi bu görevini fakirleri doyurmak suretiyle yerine getirmek isterse, İmam Malik ve İmam Şafii'ye göre doyurulacak fakirlerin 10 kişiden az olmaması, ayrıca bunların hür ve Müslüman olmaları gerekir. Ebu Hanife'ye göre ise bir fakirin 10 gün sabah akşam doyurulmasıyla da ödev yerine getirilmiş olur. Ayrıca bunların hür ve Müslüman olmaları da şart değildir. Ayette geçen evsat kelimesini en iyisi şeklinde anlayanlar olmuşsa da genel kanaat bunun ortalama seviye anlamında olduğu yönündedir. Buna göre kefarette kısıntılı harcama yapılan zamanların da ya da bayram ve benzeri özel günlerin değil, normal günlerin harcamaları esas alınacaktır. Ayette verilen ölçü Hazreti Peygamber'in ve sahabenin uygulamaları ışığında değerlendirilerek yemek ve giysinin kalitesi ve miktarı hakkında değişik açıklamalar yapılmıştır. Bunlarda hakim olan ortak düşünceyi şöyle ifade etmek mümkündür. Miktar ve kalite kefareti ödeyecek olanın ekonomik düzeyine ve ailesi için yaptığı harcamaların orta derecesine göre toplumun o günkü hayat standartları dikkate alınarak belirlenmelidir. Buna göre fakirleri doyurma seçeneğini esas alarak nakit ödeme yapmak isteyen bir kimse yalnız yaşıyorsa kendisinin bir aylık gıda masrafını 30'a böldüğünde çıkan miktarı, aile ortamında yaşıyorsa ailenin bir aylık gıda masrafını 30 güne, bunu da aile bireylerinin sayısına böldüğünde çıkan miktarı 10 ile çarpar. Bu meblağı 10 fakire kefaret niyetiyle dağıtır. Ebu Hanife'nin yukarıda açıklanan görüşü doğrultusunda bu meblağın bir veya birkaç fakire verilmesi de mümkündür. Yemin kefareti görevinin ifasında ikinci ihtimal yükümlünün daha önce sayılan seçeneklerden hiçbirine güç yetirememesidir. Bu durumda tek tip bir görevde muayyen vacip karşı karşıyadır. 3 gün oruç tutma Hanefi ve Hanbelilere göre bu orucun ard arda olması gerekir. Maliki ve Şafilere göre ise aralıklı olarak tutulması da mümkündür. Evet sevgili izleyiciler, 77. bölümümüzü tamamladık. Hoşça kalın.